Oraya bizden başka kimseyi sokmayacağız.
Bir dönüştürmeyi, ekibi dinlendirmeyi düşünüyorum.
İş yapacağız. İki ekip şeklinde çalışacağız.
Arama ekibimiz Ali senin öncülüğünde şu anda kaba arama, sesli arama ve işaretli aramaya başlayabiliriz. Siz
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Arama ekibi enkazı terk ediyor, kurtarma ekibi giriş yapacak.
Ekip 3'ten kriz masasına.
Kriz masası dinlemede.
Ekip 3 operasyonu başarıyla tamamlamıştır.
Anlaşıldı. Tüm ekibin eline sağlık. Tamam.
Toparlanıp kriz masasına harekete geçiyoruz.
Burada inşallah 5 ve 6. bölgenin 2024 yılı bölgesel tatbikatını sizlerle beraber icra edeceğiz. 2 günlük bir tatbikatımız olacak. Aranızda akredite olmuş ekiplerimiz var, akreditasyona hazırlanan ekiplerimiz var.
İHH Arama Kurtarma'nın Samsun bölge tatbikatında senaryo gereği selden etkilenen bir afetzedemizi, 46 yaşlarında bir amcamızı arama çalışmaları için kriz masasından aldığımız koordinatlara geldik.
Bu 20 ili kapsayan bir tatbikat oldu. Karadeniz ve İç Anadolu bölgesini kapsıyor 6. ve 7. bölgeler. Toplamda 120 gönüllümüz burada görev yapmakta.